Merhaba sevgili gençler, B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf öğrencilerimizle bölme işlemi yapacağız. Daha doğrusu beşinci sınıf konusu ama diğer bütün sınıfları da ilgilendiren bir konu. Çünkü nereden biliyorum? YouTube kanalımızda en çok izlenen videomuz bölme işlemi videosu sevgili gençler. Yaklaşık bir milyona ulaştı. Aşağıya yapılan yorumlara baktığınızda iki bin üç bin tane yorum var. Liseden tutun, ilkokuldan tutun ta üniversite sınavına hazırlananlara kadar birçok kişi hala bölme işlemi yapmada zorlanıyor. Daha doğrusu öğrenip sonra unutabiliyor. Bundan dolayı önemli bir konu. Siz de şimdiden halledin, ara ara tekrar edin, göreceksiniz. Bu arada kanalımızda bu konuyla ilgili birçok video var. Mesela şu ana ekranda gördüğünüz bu bir milyona yakın izlendi. Ondan dolayı çok aranan bir konu olduğu için alıştırma videoları hazırladım, çözüm videoları hazırladım, kalanlı virgüllü bölme işlemleri yaptım. O bunlara takılıyorsanız çalışabilirsiniz. Derslerimizi İdol Yayınları'nın Performans Soru Bankası üzerinden yapıyoruz. Yani konu anlatımını yapıyorum. Çözümlerimizi bu kitap üzerinden yapıyoruz. Alıştırmaları buradan çözüyoruz. Edinip beni oradan takip edebilirsiniz. Ya da buradan konuya çalıştıktan sonra kendi kitaplarınızdan alıştırma yapabilirsiniz. Ayrıca başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir ve konu istekleriniz olursa özellikle konu isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Ona göre size destek olacak videolar hazırlarım. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, bölme işlemine başlıyoruz sevgili gençler. İlk olarak kavramlardan bahsedeyim. Bölme işlemi normalde şu şekilde verilir. dokuz yüz altmışı on ikiye böl diye verilir. Biz bunu şurada gördüğünüz gibi şu çizgilerin ikisini çizerek gösteririz. Burada ilk olarak size bu kavramlarını öğreteceğim. Sonra bölme nasıl yapıldığını anlatacağım. dokuz yüz altmışı on ikiye böldüğümüz için dokuz yüz altmış bölünen oluyor. Zaten kavramdan anlıyorsun. on iki de bölen oluyor. Ardından çıkan sonucun adına biz bölüm diyoruz. Bak bölüm deyince neymiş? Sonuç. Çıkan sonuç. Burada da en son bazen kalan sayılar oluyor. Oradan aklınıza kalsın. İnternette böyle esprili şeyler de geçiyor. Mesela karpuzu kiminle bölersin? Bıçakla. Bıçak bölendir. Yani böleni buraya yazarız. Sonuçta ne olur? Karpuz dilimleri olur. Buna bölüm deriz. Kabukta kalandır. Bu da görsel olarak bu şeylerin isimlerinin aklınızda kalmasını sağlayacak güzel bir görsel. Şimdi alıştırmalara geçiyoruz. Hiç uzatmayacağım. Kolaydan zora gideceğiz. Buradaki iki örneği ben çözeceğim. Bu iki örnek senin. Hemen beni dinlemeye başlıyorsun. Bak bölme işlemi yaparken ilk olarak buradaki yediden başlıyorsunuz. En baştan. yedinin içinde altı arıyorsun. yedide kaç tane altı vardır? bir. bir ile sonra ters yapıyorsun. Bak böldüm, buraya yazdım, çarpıp buraya yazıyorum. bir kere altı, altı. Artık çıkarma işlemi yapabilirim. yediden altı çıktı, bir. Bu yediyi aşağı indiriyorum. Bak on yedi kaldı. Bu sefer on yedide altı arıyorum. on yedinin içinde altı. Şöyle yazabilirsin bak. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört böyle gider ya. on sekiz nerede bak? Üçüncüde. Demek ki üç kere var. üç kere altı, on sekiz olmuyor bu arada. O zaman on iki arayacağız. Bunda üç değil.
iki alacağız. Hemen geri alalım. Şunu üç değil iki alıyorum. Devam edelim. Ne dedik? iki kere var. iki kere altı on. Bu on yedi kalsın. on iki yazıyoruz. Yine çıkarma yapıyoruz. yediden iki çıktı. beş. Burası da sıfır. Bölümümüz on iki. Kalanımız beş oluyor. İkinciye gelelim. sekizde beş bir kere var. bir kere beş beş. Çıkardım üç. Sırayla indirmeye başlıyorum. üçü aşağı indirdim. altı hala yukarıda, unutmayın. otuz üçte beş arıyorum. Bu arada bunu yapabilmek için çarpım tablosunu iyi bilmeniz lazım. beş kere altı otuz olduğu için altı kere var. altı kere beş otuz. Çıkardım. üç sıfır. Artık altıyı aşağı indirebilirim. altı aşağıda. Bu sefer otuz altıda arıyorum. otuz altıda beş yedi kere var. yedi kere beş otuz beş. Çıkarıyorum. bir sıfır. Kalanımız bir. Bölümümüz yüz altmış yedi oluyor. Evet, bu iki örnek sizin. beş saniye bekleyeceğim. Videonuzu durdurun, cevapları bulun. Devam edeceğiz. Evet, hemen başlayalım. Umarım doğru çözmüşsünüzdür. sekiz ile başlıyorduk. sekizin içinde yedi bir kere var. bir kere yedi, yedi. Çıkardım bir. üçü aşağı aldım. Bu sefer on üçte yedi arıyorum. on üçün içinde yedi. Normalde on dört olsaydı iki olacaktı ama iki olmuyor. Yine bir kere var. bir kere yedi, yedi. Çıkaracağız. on üçten yedi çıkar. altı oldu. Kalanımız altı. Bölümümüz on bir olacak. Cevap on bir. Bir sonraki örnek. dokuzda dört, dört, dört daha sekiz, iki kere var. iki kere dört, sekiz. Çıkaralım. dokuzdan sekiz çıktı bir. üçü ilk olarak üçü aşağı indiriyorum. on üçte dört, dört, sekiz, on iki. Hatta bakın takılırsanız yazın. Hiç üşenmeyin. sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört diye gider. on üç olduğu için şurada on ikiyi alabiliriz. bir, iki, üç. üç kere var. üç kere dört, on iki. Ama çarpma işlemini zaten biliyorsanız kolaylıkla yaparsınız. on üçten on iki çıkar bir. Bu sefer dokuzu aşağı indiriyorum. Sırayla indiriyorduk. on dokuzda dört. Burada yirmi olamıyor. O zaman on altıdan dört kere var diyoruz. dört kere dört, on altı. Çıkardım üç. Cevabımız iki yüz otuz dört. Kalanımız üç. Kalan üç. Evet, bu iki örneği bu şekilde bulduysanız bölme işleminde en temel bölmeleri yapabiliyorsunuz demektir. Şimdi biraz zorlayacağım sizi. İşlem büyüdüğü zaman hiçbir şey değişmiyor. üç basamaklı, bu zaten biraz öncekine benziyor. Bir daha örnek yapacağım. Bunu da siz yapacaksınız, tamam mı? Hemen başlayalım. Ne yapıyorduk? dokuzda dokuz arıyorum. dokuzda dokuz bir kere var. bir kere dokuz, dokuz. Çıkardım sıfır. Bak burada özel bir şey öğreteceğim. Onun için verdim aslında. beşi aşağı indirdim. Bak beşi aşağı indirdim. beşte dokuz var mı? Yok. Bak ikinciyi indiriyorum. Ondan dolayı bak birinciyi indirdim. İşlem yapamadım. İkinciyi indirdim.
Ondan dolayı bir tane sıfırı koymak zorundayım. Bak birinciyi indirdin. İşlem yapamadın. İkinciyi de indirirsen önce sıfır koyacaksın. Unutma. Çünkü ikisini arka arkaya indirdik. Artık elli dörtte dokuz arayabilirim. elli dörtte dokuz. altı kere var. altı kere dokuz. elli dört. Bu sıfırlarda çok takılıyorsun. Sıfırlarda temel mantık bu. Arda arda iki tane indirirsen işlem yapmadan sıfır koyuyorsun. Olay bu kadar. Evet, şimdi sizin sorunuz. beş saniye yine bekliyorum. Buyurun çözün. Hemen başlayalım. birde yirmi beş yok. on dokuzda yirmi beş yok. yüz doksan yedide yirmi beş. Bakın yine söylüyorum. Takılırsan yaz. yirmi beş elli, yetmiş beş yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş beş, iki yüz. Nerede? bin yüz doksan yedi arıyoruz. iki yüz olamıyorsa burasıdır. Bu da kaç yapıyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yüz yetmiş beş yazıyorum. Çıkarabilirim artık. yediden beş çıktı iki. dokuzdan yedi çıktı iki. Burası sıfır. Artık bu beşi aşağıya indirebilirim. iki yüz yirmi beşte yirmi beş arıyorum. En son iki yüzdü. Bir daha yirmi beş ekle. iki yüz yirmi beş, iki yüz elli. Evet, iki yüz yirmi beş var. Burası kaçtı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kere varmış. dokuz kere yirmi beş zaten şuradan da anlayabilirsin. Ya da parça parça çarpabilirsin. iki yüz yirmi beş çıkardım. sıfır, sıfır. Evet, cevap yetmiş dokuz, kalan sıfır. Her zaman size soru sormayabilirler. Bazen bölmeyi direkt değil de problem şeklinde de sorabiliyorlar. Bu durumlarda da problemi bölmeye dönüştüreceğiz. Sonra da bölme yapacağız. Bir örnek ben yapacağım. Yine sana da bir adet soracağım. üç bin yedi yüz yirmi T L'lik bir L E D T V'yi on iki eşit taksitle, on iki taksitle alan birisinin aylık ödemesi nedir? Çok basit. Yapmam gereken sadece bölme işlemi. üç bin yedi yüz yirmi bölü on iki. İstersen on ikinin katlarını yaz. Aklında kalsın. on iki, yirmi dört, on iki ekle otuz altı, on iki ekle kırk sekiz, on iki ekle altmış. Yeterli şimdilik. Hemen bak, bakıyorum. otuz yedide on iki arıyorum. Bu olur, bu olur. otuz altı, bu da olur. Çünkü otuz yedi. otuz altıda üç kere varmış. üç kere on iki, otuz altı. Çıkarıyorum. yediden altı çıktı. bir, sıfır. ikiyi aşağıya indirdim. on ikide on iki var mı? Var. Bir kere var. on iki kere on iki. on iki çıkardım. sıfır, sıfır. Şimdi bak bu sıfır ne yapacağız? Direkt pratiktir aslında. En sondaki sıfırı en sona koyabilirsin. Ya da şöyle düşüneceksin. Bak ben bu sıfırı aşağıya indirdim. Burada zaten sıfır vardı ya. Sıfırı aşağı indirdim. Bu sıfırı indirdikten sonra bir işlem yapabildim mi? Yapamadım. O zaman bir işlem yapamıyorsan sıfır koyuyordun. Ya da direkt en sondaki sıfır sona konur pratiğini kullanabilirsin. Cevabımız üç yüz on olacak. Yandaki soruya geldik. Soru sizin sevgili gençler. beş saniye sonra çözmeye başlayacağım. Durdurup çözelim.
Hemen başlıyoruz. iki bin üç yüz kırk yumurta her biri kolide otuz yumurta olacak şekilde kolilenecekmiş. Kaç koli gerekli? Direkt pratik bölme işlemi. Yapman gereken başka işlem yok. iki bin üç yüz kırkı otuza böleceksiniz. Burada size şöyle bir pratik verebilirim. Bakın iki bin üç yüz kırk bölü otuz durumlarında bu sıfırlar silinebilir. Yani sadece iki yüz otuz dördü de üçe bölebilirsiniz. Ama biz bu şekilde yapalım. Kafanız karışmasın. ikide yok, yirmi üçte yok, iki yüz otuz dörtte kaç kere vardır? Ben direkt uğraştırmayayım sizi. yedi kere vardı sevgili gençler. Çarpım yedi kere otuz iki yüz ondur. yedi kere üç yirmi bir ya, oradan aklımıza geliyor. Çıkarıyoruz. dört, çıkarıyoruz. iki, sıfır. Bu sıfırı aşağı indiriyorum. iki yüz kırkta otuz. üç kere sekiz yirmi dört olduğu için sekiz kere var. sekiz kere üç yirmi dört, yani iki yüz kırk çıkar sıfır sıfır sıfır. Yani yetmiş sekiz koli olarak buluyoruz. Burada da aynı mantık var. Bak bunu da göstereyim size. Bakın direkt yirmi üç yani iki yüz otuz dört bölü üç yapıyoruz. Kolaylıkla çözüyoruz. Bak ikide yok. yirmi üçte yedi kere var. yedi kere üç yirmi bir. Çıkardım iki sıfır. dördü aşağı aldım. yirmi dörtte üç sekiz kere var. sekiz kere üç yirmi dört. Çıkar sıfır sıfır. Yani her iki tarafta da sıfır varsa şu sıfırları silip kalan sayıları bölerseniz de yine bak yetmiş sekiz cevabına ulaşırsınız. Hem de sıfırla uğraşmamış olursunuz. Evet, şimdi konuyla ilgili bir test çözeceğiz. Sizden isteğim videoyu durdurup hangi şıkkın doğru olduğunu yorum kısmına yazmanız. Bir test şöyle yazabilirsiniz. Bir test sorusunun cevabı A şıkkı diyebilirsiniz. Evet, ben çözmeye başlıyorum. Hemen ne yapıyorduk? seksen dokuzda on dört arıyorduk. Şöyle büyükçe yazalım mı? sekiz yüz doksan altı bölü on dört. Size dediğim gibi önce şöyle bir şey yapabilirsiniz. on dört, on dört daha yirmi sekiz. on dört, önce on ekle sonra dört ekle yapabilirsin. otuz sekiz, kırk iki, elli iki, elli altı. Önce on sonra dört ekliyorum. on ekle altmış altı, yetmiş. on ekle yetmiş, seksen, seksen dört pardon. Bir daha doksan, doksan sekiz. Zaten bu kadar aşmaz. Başlayalım. sekizde yok. seksen dokuzda arıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. seksen dört olur altı. altı kere on dört zaten seksen dört olduğunu oradan gördük. Bak bu işe de yarıyor aslında. Pardon çıkarma. Şu işe de yarıyor. Hem yaparken kaç kere olduğunu da direkt bulabiliyorsun. seksen dört. dokuzdan dört çıktı beş, sıfır. altıyı aşağı indirdim. elli altıda bir, iki, üç. Tam elli altı dört numarada. dört. dört kere on dört elli altı. Çıkardık sıfır. Evet bak ne oldu? Yıldız dediğimiz şey altmış dörtmüş bu yıldız. Kare dediğimizde sıfır çıktı. Yıldız altmış dört, kare sıfırsa bize toplamlarını soruyordu. Topla.
altmış dört bulursun. Yani aradığımız cevap A şıkkı olacaktı. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Şimdi ekranda gördüğünüz soruyu cevaplıyorsunuz. Cevapları yorum kısmına yazıyorsunuz. Gerçekten cevabı kimler doğru bulacak çok merak ediyorum. Lütfen üşenmeyin. Ödevinizi vereyim sevgili gençler. Çalışma yaptığımız İdol Yayınları'nın çözmediğimiz alıştırma ve testleri o kitaba sahip olanlara ödev. Eğer kendi kitabınız yoksa bir test ve bol bol alıştırma yapmanızı istiyorum. Ekrandaki logodan kanalımıza abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer ders videolarına ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşürüz.